Hayatında mutlaka en az bir kez birinin seni küçümsediğini, önemsemediğini ya da değersiz gördüğünü hissetmişsindir. Bu bazen bir arkadaş ortamında olur, bazen bir iş yerinde, bazen de çok güvendiğin bir ilişkide. Hafife alınmak, sesin duyulmuyormuş gibi hissettiren, yaptığın fedakarlıkların görülmediği bir boşluk yaratır. İnsan kendini değersiz, kırgın ve çoğu zaman öfkeli hisseder. Ama bu durumun seni ne kadar etkilediği aslında senin iç dünyanla doğrudan ilgilidir. Stoacı filozoflar, insanın değeriyle ilgili algısının dış dünyadan değil, kendi iç referansından kaynaklandığını savunur. Yani birinin seni hafife alması, o kişinin seninle ilgili görüşüdür. Bu görüşün seni etkilemesine izin verip vermemekse senin zihinsel seçiminle ilgilidir. Marcus Aurelius şöyle der: "Kendi içinde değeri olmayan biri dışarıdan gelen değersizliği ciddiye alır." İşte bu söz, başkalarının yargılarının neden bizi etkilediğini sorgulamak için güçlü bir başlangıçtır. Bu yazıda seni hafife alanlara karşı kendini korumanın yollarını stoacı bakış açısıyla ele alacağız. Burada öfkeyle cevap vermek, intikam almak ya da kendini ispatlamaya çalışmak yok. Bunun yerine içsel gücünü artırmak, sınırlarını netleştirmek ve değeri başkasının onayından değil, kendi varlığından almak var. Çünkü gerçek özgüven, başkalarının seni nasıl gördüğüyle değil, senin kendine nasıl davrandığınla ilgilidir. Hazırsan, şimdi zihinsel zırhını kuşanmanın ve kimsenin seni hafife almasına gerek bırakmayacak bir duruş inşa etmenin zamanı geldi. İnsan doğası gereği ait olma ve takdir edilme arzusu taşır. Bu psikolojik olarak anlaşılır bir ihtiyaçtır. Ancak bu ihtiyaç zamanla bir bağımlılığa dönüşürse, insan kendi değerini başkalarının onayına teslim eder. İşte bu noktada stoacılık devreye girer ve der ki, sen zaten değerlisin, bunu ispatlamak zorunda değilsin. Kendi iç değerini tanımak, başkalarının seni nasıl gördüğünden bağımsız bir özgüven biçimidir. Stoacılar için gerçek değer karakterde yatar. Erdem, dürüstlük, sabır, sadakat gibi ilkelerde. Eğer sen bu değerlere sahipsen, birinin seni hafife alması seni sarsmaz. Çünkü o kişinin sözü senin özünü tanımlayamaz. Epiktetos'un bir sözü vardır. Senin ne olduğun başkasının fikriyle belirlenmez.
Bu söz, kendi iç referans sistemini kurmanın ne kadar önemli olduğunu gösterir. Birisi sana saygısızlık ettiğinde önce şu soruyu sor: Ben kendime saygı duyuyor muyum? Eğer cevabın evetse, dışarıdan gelen küçümsemeyi içselleştirmene gerek yoktur. Modern dünyada insanlar sürekli beğeni, onay ve alkış peşinde koşuyor. Sosyal medya bu açlığı daha da körüklüyor. Ama stoacı duruş bu döngüyü kırar. Dış dünyadaki yargıları susturmanın en sağlam yolu iç dünyandaki hakikati netleştirmektir. Eğer sen kendini tanıyorsan, başkasının seni tanımamasına içerlemezsin. Bu noktada yapman gereken, her sabah aynaya bakarken kendine şunu sormaktır: Kendi değerimi dışarıdan mı bekliyorum, yoksa zaten taşıyor muyum? Bu farkındalık, hafife alınmalara karşı seni zihinsel olarak zırhlandırır. Çünkü kim olduğunu bilmek, başkalarının seni kim sandığını önemsememektir. Birinin seni hafife alması karşısında hemen konuşmak, tepki göstermek ya da kendini savunmak istemen çok doğaldır. Ama stoacılık bu ilk tepkileri sorgular. Çünkü çoğu zaman tepkilerimiz içsel güçten değil, duygusal yaralardan doğar. Marcus Aurelius'un da dediği gibi, güçlü olan tepkisini değil, duruşunu kontrol edebilendir. Sessiz kalmak her zaman edilgenlik değildir. Bazen en büyük direniş biçimidir. Stoacılara göre dışarıdan gelen hakaret ya da küçümseme ancak biz ona değer verdiğimizde içimize işler. Birinin seni hafife alması karşısında sessiz kalmak, onun söylediklerini onayladığın anlamına gelmez. Bu aslında kendini ispatlamaya ihtiyaç duymadığını ve kendi iç pusulanla uyum içinde olduğunu gösterir. Sabır, burada bir strateji değil, bir erdemdir. Epiktetos bu durumu şöyle açıklar: Eğer biri seni hor görüyorsa, bırak görsün, sen onun hatasını düzeltmeye değil, kendi doğana sadık kalmaya mecbursun. Bu, seni hafife alan biriyle tartışmak ya da ona kendini kanıtlamaya çalışmak yerine sadece kendin kalmanın yeterli olduğunu gösterir. Çünkü sabırlı olmak, duygularını bastırmak değil, onları tanıyıp tepkilerini yönlendirmektir. Modern toplumda sessiz kalmak çoğu zaman güçsüzlük gibi görülür. Ama gerçek güç her ortamda konuşmakta değil, gerektiğinde susabilmektedir. Susmak, aklın netliğini, egonun kontrol altında olduğunu ve içsel huzurun senden alınamayacağını gösterir. Bu da seni hafife alan kişiye verilecek en asil cevaptır.
Unutma, bağırmak bir eylemdir ama sessizlik bir duruştur ve bazen en büyük etki hiçbir şey söylemeden de yaratılabilir. Stoacı sabır sanatı da tam burada devreye girer. İçsel gücünü dışsal kargaşaya bulaştırmadan koruyabilmek. Birinin seni hafife alması çoğu zaman sende ani bir tepki doğurur. Ya savunmaya geçersin ya da öfkeyle karşılık verirsin. Bu, insan doğası için anlaşılabilir bir reflekstir. Ancak stoacı bakış açısı tepkisel değil, tutumlu olmayı önerir. Çünkü her tepki karşındaki kişiye seni etkileme gücü verirken tutumun içsel gücünü gösteren gerçek yansımadır. Tavır anlıktır, duruş sürelidir. Stoacılar tepkileri değil, tavırları şekillendirerek zihinsel hakimiyet kurar. Epiktetos der ki, senin görevin kontrol edemeyeceğin şeylere değil, kendine hakim olmaktır. Bu, senin davranışlarının başkasının eylemlerine göre şekillenmemesi gerektiğini gösterir. Birinin seni küçümsemesi karşısında ona öfkeyle cevap vermek, onunla aynı seviyeye inmektir. Ama tavrını bozmadan, içsel duruşunu koruyarak ilerlemek gerçek karakter gücüdür. Stoacı disiplin bu anlamda sadece duyguların yönetimi değil, aynı zamanda zihinsel istikrarın teminatıdır. Tavır inşa etmek, zamanla oluşan bir öz disiplindir. Kendine dair bir ilkeler bütünü oluşturursun ve dış dünya ne kadar sarsıcı olursa olsun bu ilkelere sadık kalırsın. Bu, sabahları belli saatte kalkmak, sözünü tutmak, dürüst olmak, insanların seni görüp görmemesinden bağımsız olarak işini layıkıyla yapmak gibi davranışlar da ortaya çıkar. Sen bu karakteri her gün inşa edersen kimse seni hafife almaya cesaret edemez. Çünkü onların gözünde değil, kendi gözünde yüksektesin. Unutma, tepki geçicidir, tavır kalıcıdır. Sen birine öfkelenip bağırdığında belki haklı olursun ama etkili olamazsın. Ama aynı durumda sükunetini koruyup dik durursan yalnızca kendi saygınlığını değil, başkasının sana karşı yaklaşımını da dönüştürürsün. İşte stoacı disiplinin gücü budur. Başkasının eylemine göre değil, kendi erdemine göre yaşamak. Birçok insan başkalarının kendisini hafife almasına sessizce katlanır çünkü sınırlarını nasıl çizeceğini bilmez. Oysa saygı çoğu zaman sınırların netliğinde doğar.
Bir ilişkide, iş ortamında ya da sosyal çevrede insanlar senin neyi tolere ettiğine, neyi kabul etmediğine göre davranırlar. Eğer sen kendi sınırlarını belirlemezsen, başkalarının seni değersiz görmesine zemin hazırlarsın. Stoacı felsefe bu konuda net ve etkili bir duruş önerir. Kendine saygı, başkasına sessiz kalmakla değil, ölçülü netlikle kurulur. Stoacılar için sınır çizmek, öfkeyle ya da öç alma dürtüsüyle değil, sakin ve kararlı bir tavırla yapılmalıdır. Epiktetos der ki, senin olanı korumak, başkasına saldırmakla değil, kendine sadakatle mümkündür. Bu yaklaşım, sınır koymayı çatışma değil, öz saygı eylemi haline getirir. Birisi sana küçümseyici bir tavırla yaklaştığında ona bağırmak zorunda değilsin ama sessizce yutmak da zorunda değilsin. Onunla göz teması kurarak net ve kısa bir cümleyle rahatsızlığını ifade etmek, hem kendi değerini savunmak hem de karşıya net bir mesaj vermektir. Türkiye gibi toplumsal normların bireyden beklentilerle dolu olduğu bir toplumda sınır koymak bazen kabalık olarak algılanabilir. Ancak unutma, birinin seni sürekli hafife almasına izin vermek sadece onun saygısızlığı değil, senin sınırsızlığındır. Stoacılığın bu noktadaki önerisi basittir ama güçlüdür. Neyi kabul etmiyorsan onu yaşam tarzına dahil etme. Kendi sınırlarını belirlediğinde insanlar seni daha dikkatli dinler. Çünkü neyi tolere etmediğini bilmek, karşındakine seni hafife almanın sonuçsuz kalmayacağını gösterir. Bu, pasif agresif bir tehdit değil, duruşunu bozmadan sergilediğin bir içsel netliktir. Stoacı netlik, hem seni hafife alacakların cesaretini kırar, hem de senin içindeki gücü derinleştirir. Birinin seni hafife almasını önlemenin en güçlü yolu, kendine duyduğun saygıyı sadece düşüncede değil, davranışlarında da göstermektir. Stoacılık, kendine saygıyı içsel bir fikir olarak değil, günlük yaşamın her anına yerleşmiş bir alışkanlık olarak ele alır. Nasıl konuştuğun, nasıl yürüdüğün, nasıl dinlediğin, nasıl sınır koyduğun, bunların hepsi içsel özsaygının dışa vurumudur. Sen kendine ne kadar saygı gösterirsen, çevren de bunu o kadar hisseder. Stoacılara göre bir insan, kendi değerini yaşam biçimine dönüştürmediği sürece hep dış onay arar. Ama sen sabah kalktığında yatağını topluyorsan, söz verdiğin şeyi zamanında yerine getiriyorsan, başkasının yanında ya da yalnızken aynı davranıyorsan, bu içsel bütünlük demektir. Ve bu bütünlük seni hafife almak isteyenlere karşı görünmeyen ama etkili bir kalkan yaratır. Marcus Aurelius şöyle der: İnsanın özü eylemlerinde saklıdır. Yani senin kim olduğunu anlatan şey, başkalarına söylediğin değil, kendin için yaptığındır. Kendine saygı duyan biri lafla değil, yaşamla konuşur. Özenli bir üslup, net bir duruş, sade ama kararlı bir yaşam tarzı. Bunlar yalnızca seni değil, seni izleyenleri de etkiler. Bu yüzden stoacı biri için öz saygı, aynaya bakınca hissettiği değil, gün boyu sergilediği tavırdır. İşini yarım bırakmayan, zamanını boşa harcamayan, gereksiz tartışmalara girmeyen, özüne sadık kalan bir insan kolay kolay hafife alınmaz. Çünkü sen kendine özen gösterdikçe başkalarının da sana özen göstermesi kaçınılmaz olur. Böylece saygı talep edilen değil, davet edilen bir şeye dönüşür. Birinin seni hafife alması senin hakkında değil, onların bakış açısı, değer yargısı ve sınırlı algısıyla ilgilidir. Ama bu küçümsemenin sende nasıl bir etki yaratacağı tamamen senin iç dünyana bağlıdır. İşte stoacı felsefe tam bu noktada devreye girer. Başkasının seni nasıl gördüğü değil, senin kendini nasıl gördüğündür önemli olan. İçsel gücünü ve değerini tanıdığında dış dünyanın dalgaları seni sarsamaz. Bu video öğrendiğimiz gibi kendi değerini tanımak, sessizliği güç olarak kullanmak, tepkiler yerine tutum inşa etmek, sınırlarını netleştirmek ve yaşam tarzına öz saygıyı yerleştirmek. Bunlar hafife alınmaktan korunmanın sadece yolları değil, aynı zamanda karakterini derinleştiren stoacı eylemlerdir. Çünkü saygı talep edilerek değil, yaşanarak kazanılır. Unutma, senin gerçek değerin kimsenin onayıyla artmaz ve kimsenin sözüyle eksilmez. İçinde taşıdığın o sessiz ama kararlı güç seni en sağlam şekilde korur. Bu yüzden kimsenin seni hafife almasına gerek bırakmayacak bir yaşam kur. Erdemle yaşa, tutarlılıkla ilerle ve kendi gözünde yüksek ol. Çünkü insan en çok kendi bakışında yücelir ya da küçülür. Kendini küçümsetme, duruşun konuşsun. Sen bu videodan hangi dersi çıkardın? Yorumlara yaz. Senin deneyimin başkalarına ilham olsun. Ve unutma, stoacı yolculukta her gün bir adım daha güçlü olmak mümkün. Daha fazla içerik için kanala abone olmayı unutma.